Hoş geldiniz değerli arkadaşlar. Sizinle birlikte piyasalarda yaşanan son gelişmeleri inceleyeceğiz. Hafta güzel başladı en azından Bitcoin için. Piyasalar haftaya nasıl tepki veriyor? Geçtiğimiz hafta nerede kapattığımız hafta sonu konuştuk. Açılışlar itibariyle analizle tutarlı gidiyor mu? Buna bakacağız. Hepiniz tekrardan videoya hoş geldiniz. Şimdi ilk olarak Bitcoin'de bilmemiz gereken, Bitcoin şu anda en azından bugün için bayrağı önden götürüyor arkadaşlar. Yani diğer piyasalarda çok bir gelişme yok. Nasdaq'a baktığınız zaman hatırlarsanız cumartesi günü bir analiz paylaşmıştım. Orada tam direnç üstünde kapattığı için muhtemelen pazartesi aşağı yönlü şöyle bir inecek diye düşünmüştük. Burada Nasdaq'ta evet aşağı yönlü yaklaşık %0,81 arasında bir hareket geldi. Fakat sonrasında bir toparlanma hareketi de geldi. Ama aman aman bir hareket yok. Yani bugün aslında oldukça karışık geçiyor ABD'deki hisse senedi piyasası. Tam bir karar verilebilmiş değil, yön bulunabilmiş değil. Zaten böyle 15 dakika veya saatlik periyotlarda da piyasayı incelerseniz bir sıkışma gözüküyor. Yani yatayda bir sıkışma durumu söz konusu. Piyasa henüz ABD'deki hisse senedi piyasası net olarak nereye gideceğiyle ilgili karar vermemiş gibi gözüküyor. Birinci önceliğimiz bu pazartesi ve salı günü borsanın 20.000'in üzerine, Nasdaq endeksinin 20.000'in üzerine bir kapanış yapması. Bu bizi son derece rahatlatır. Şimdilik Bitcoin'de evet sıkıntı yok. Kendi kendine bir hareket devam ettiriyor Bitcoin. Yani Nasdaq'taki gibi durum söz konusu değil orada. Son zamanlarda da tabii epey bir durgundu. Piyasa şöyle yukarı yönlü hareketlenip direnç bölgelerin, direnç bölgemiz neydi? 64,5'larda hatırlarsınız. Zaten cuma günü gelen istihdam verilerine verilen hisse senedi ve kriptodaki tepki sonrasında 64,5 seviyesini beklediğimi sizlerle paylaşmıştım. Yine hafta sonu tekrardan bir destek bölgeleri test edildi ve şu anda da Bitcoin 64,5'taki direnç bölgesini kırmaya çalışıyor arkadaşlar. İlk oraya temasımız çok iyi geçmedi. Fiyat aniden geri çekildi. Yaklaşık 1000 dolar kadar bir geri çekilme yaşadı. Bugün Bitcoin'de de en önemli takip etmemiz gereken nokta 64,5 üstüne kapanış gelip gelmeyeceği. Çünkü orası neden önemli? Bizim burada bir alanımız var arkadaşlar. Bir bölge var. Bu bölgenin alt kısmına doğru kırılım yaşanınca 52'li 55'li bölgelere doğru bir hareket dalgası başlıyor. Yukarı yönlü de 64,5 bölgesi kırılınca, yalnızca son sefer hariç, onun ayrıntılarını hatırlayanlar varsa o zamanlar konuşmuştuk. 64,5'ta yukarı yönlü kırılınca bu sefer 67, 69, 70 gibi üst bölgeleri bir hareket dalgası başlıyor. Bu son derece önemli. Yani Bitcoin'in 64,5 üstünde bu haftayı kapatması, yani bu haftanın herhangi bir gününde o bölgenin üzerinde bir kapanış yapmamız harika olacaktır. Ekstradan da Nasdaq'ta bir 20.000 kırılımı görürsek, ki şu anda Sıkışmış gibi gözüküyor. Burada bu 1-2 gün içerisinde bir hareket gelecek. Direnç gösterecekmiş gibi duruyor arkadaşlar. En azından ben görüntüden onu anlıyorum. Teknik taraftaki görüntüden. Çünkü MA50 ile buradaki 20.000 arasındaki bölgede sıkışmış gibi gözüküyor. Çok direnç bölgesi birikmiş üzerinde. Bunları kırması kolay olmayacaktır ama oldu da 20.000 üzerine bir kırılım aldık. Bu Bitcoin için de son derece pozitif bir gelişme olacak ve hafta yükselişle devam edecek onun sonrasında. Ama dediğim gibi görünen şu anki tablo burada bir dirençle karşılaşacağına yönelik. En azından ben güçlü bir pazartesi başlangıcı görmedim Nasdaq'ta. Bunun dışında aşağı yönlü de agresif tabii hareket yok ama genel itibariyle piyasaya şöyle bir baktığımız zaman Bitcoin tarafı iyi götürüyor işi. Nasdaq'ta da bir kırılıma ihtiyacımız var. Bu kırılımın bir an önce gelmesini ümit ediyoruz. Bunun dışında bir yükselen trendimiz var. Bu trend dalgası da takip edilmeli arkadaşlar. Yükselen yapıda olduğumuz için short pozisyona, yani aşağı yönlü pozisyonlar şu anda ekstradan risk teşkil edecektir. Burada Nasdaq pozitifte, Bitcoin'de de bir düşen trend kırılımı vardı hatırlarsanız. Bu düşen trend kırıldıktan sonra tekrar aynı bölgeye ilginç bir şekilde Bitcoin döndü. Ama Nasdaq tarafında işler pozitif devam ettiği için, hani negatif bir kırılım gelmediği için, bir de üstüne istihdamdan da güzel veriler, en azından piyasanın güzel yorumladığı veriler geldiği için şu anda tekrardan yönümüzü yukarıya yöneltmişiz gibi duruyor. Yine Bitcoin'de de bir yükselen trendten söz edebiliriz. Burada Bitcoin'de de ilk dip burada 52.400'lerde, ikincisi ise 60 binlerde olacak şekilde bir trend hareketi yine Bitcoin'de mevcut. Bu trendi de takip edelim. Bu trendde de aşağı yönlü bir kırılım en azından bir süreliğine Bitcoin'in o yükseliş momentumunun hızını kesecektir diye düşünüyorum. Bunun dışında bu tüm dalgaya, tüm bu yaşanan hareket dalgasına altcoin'ler nasıl tepki veriyor? Biraz da gelin buna bakalım. Şimdi biliyorsunuz dominans endeksi bir türlü aşağı yönlü istediğimiz kırılımı almıyordu. Hatta cumartesi günü paylaşmış olduğum son videoda muhtemelen bu günlük periyotta bakıyorum şu anda. Muhtemelen 64'lü 66'lı bölgelere bir Bitcoin rallisiyle tekrardan bizi çıkarabileceğiyle ilgili endişelerimi dile getirmiştim. Yani bu aşağı değil de daha çok yukarı yönlü giderek bize bir alım fırsatı verecek gibi duruyor demiştim. Şu anda hala görüntü o yönde. Aşağı yönlü bir hareket söz konusu değil ya da o yöne sinyaller şimdilik vermiyor. Bu MA200'ün altına bir hafif indikten sonra bir ümitlenmiştik hani orada kırılım geliyor mu diye. Fakat hemen ertesi günde tekrardan MA200'ün de tüm hareketli ortalamalarında üstüne çıktı ve şu anda 57-78 bölgesinde üstünde, yani yeni tepe yapmaya zorluyor arkadaşlar dominans yapısı. Siz de görüyorsunuz bir önceki tepeye sürekli kırma peşinde. Bu dalga bir noktada arkadaşlar, bu hareket dalgası bir noktada tabii ki tersine dönecek. Yani dominansta düşüşler görmeye başlayacağız ama şu anda bu ay ya da önümüzdeki ay, en azından yıl sonuna giden süreçte gelmeyecek gibi gözüküyor.
Dominans yukarı yönlü şişerek altcoin'lerde bir toplama alım fırsatı sunacak gibi gözüküyor. Altcoin'lerde o rahatlama rallisi diye tabir edebileceğimiz bir rallinin yaşanma olasılığı en azından şimdilik biraz zor gibi gözüküyor arkadaşlar. Bitcoin bir kalıcılık sağlarsa 70.000 bantlarının üstünde ve yeni tepe kırılımı görürsek ki şu anda henüz ona dair bir sinyal yok. Gidişat o yönde ama henüz o sinyaller gelmedi. Şayet öyle bir durum yaşanırsa belki altcoin'lerde bir rahatlama sürecine gideriz gibi gözüküyor. Genel olarak da altcoin'lere bakarsanız şöyle altcoin listesini açarsak burada hemen hemen Bitcoin kadar ya da Bitcoin'den biraz da iyi toparlandıklarını gözlemliyoruz. Burada özellikle ve özellikle Ethereum'daki yapı önemli çünkü biliyorsunuz Ethereum'da çok önemli bir düşen trendimiz var. Bu düşen trendin kırılımı, bakın ilk tepeyi Mayıs 2024'te, ikinci tepeyi de burada Temmuz 2024'te aldık. Şu anda epey bir süredir oraya temas yok. Oldu da Bitcoin yukarı yönlü güzel bir ivme kazandı. Ethereum'da da biz eğer buradaki düşen trendin kırıldığını görürsek bu da az öncekilere ek üçüncü bir altcoin rally sinyali olacaktır. Yani şu anda beklediğimiz 3 tane sinyal var altcoin'lerde. Henüz hiçbiri gelmedi ama gelebilir çünkü yakın. Şu anda en azından yönümüz o tarafa doğru olduğu için yakın. Bunları söylemek istedim sizlere. Tek tek altcoin'lere bakmanın şimdilik bir anlamı yok. Çünkü Bitcoin yeni bir hareket dalgasında yeni bir harekete kalkıştı. Bu hareketin nasıl sonuçlanacağını önce görmek gerekiyor. 64.5 üstüne bir çıkalım. Çıktıktan sonra tek tek altcoin'leri hangisinin iyi performans gösterebileceğini, hangilerinde ise negatif bir durum olduğunu sizlerle konuşuruz arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Ama görünen tablo bir harekete çıktık. Güzel kırılımlar alırsak bu hareketin devamı da gelecek gibi gözüküyor. Aynı zamanda RSI tarafı da çok şişmiş değil 4 saatlikte. Yani bu tekrardan muhtemelen 64.5'ları denemek isteyecektir Bitcoin. Bu deneme sonucunda bir kırılım alabilirsek bizim için son derece pozitif olacak arkadaşlar. Nasdaq'ta da son olarak yine altını çizelim beklediğimiz hareketin 20.000 üstüne kapanış bekliyoruz Nasdaq'ta da. Şu an tam MA 50'nin üzerinde duruyor arkadaşlar. Aslında oldukça sıkıntılı bir direnç bölgesinde duruyor. Bir MA 200 yani 19.400-19.500'lere bir inip destek alıp tekrar çıkarsa daha pozitif olacak gibi bir görüntü var. Bunu da sizlerle paylaşmak istedim. Durumlar bu şekilde. Onun dışında bir sorunuz varsa yorumlar kısmını kullanarak bana sorabilirsiniz. Şimdilik bu kadar. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Umarım haftanız güzel başlamıştır.